Peki e, Sayın Gökçek, e, teşekkür ediyorum ama son bir e, Ankaragücü konusu var. Ankara'nın hep böyle ince noktasıdır.
Yani unuttuk tabii. Tabii, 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 tabii.
E, Sayın Mansur Yavaş da geçenlerde Ankaragücü'nü ziyaret etti. Ankaragücü formasıyla, atkısıyla pozlar verdi. E, o konuda ne diyeceksiniz? Ankara güçlere bir mesajınız var mı?
Va olmaz mı? Bak ne diyor Mansur Yavaş abimiz. Ankaragücü'ne yardım yapacağız, kalıcı gelir sağlayacağız ama kesinlikle yönetimine karışmayacağız. Benim iki kızım var, onların da kulüp yönetmek gibi dertleri yok. Ne zamandan beri kızlar kulüp yönetiyor bilmiyorum. Lafa bak yani. Benim için önemli olan bu tarihi değerin önemli yerlerde olması, bana düşen yardım yapmak ve kalıcı gelir bulmak. Dikkat ediyorsanız en ufak bir lafta dahi bana çatıyor. Ondan sonra diyor ki ben uzlaşmacıyım, ben çatışmacı değilim. Ben barış için geldim. Ya böyle laf söylüyor, arkasından batırıyor. Böyle laf söylüyor, arkasından batırıyor. Gelecek hafta anlatacağım kaç sefer batırdı laf. Ha, o lafların hepsini kendisine ben çevirip ben de ona batıracağım da ama inşallah bir hafta sonra.
Evet.
Şimdi e, ben bir sual soruyorum. Yazsın bunu Twitter'dan cevapla sevgili Yavaş. Sen hayatında bir sefer Ankaragücü'nün maçına gittin mi? İki, sen bir sefer Ankaragücü'ne yardım ettin mi? Seçimden önce hiç e, mesela şu beş seneden beri seçim geçirdik. iki bin dört iki bin dokuz. Ondan önce de bir dönem daha aday oldun. Bu dönem içerisinde Ankara güçleri ne kadar kucakladın? Ne yaptın? Somut örnek istiyorum ha. Öyle atmaca yok. Ben, benim yaptığım belli. Biz bütün arkadaşlarımız vasıtasıyla trilyonlarca para verdik. Kimisi diyor ki niye verdin? Kimisi diyor ki daha çok vermen lazımdı. Ama ben elimden gelen yardımı yaptım. Eğer Ankaragücü ikinci ligden birinci lige çıktıysa Melih Gökçek ve arkadaşlarının desteğiyle çıkmıştır. Yani Mehmet Yiğiner'in öyle gayretleriyle değil. Elden bulacaksın paraları, ondan sonra oraya çıkaracaksın. E bulursan herkes çıkartır. Kim buldu bu paraları sana Mehmet? Ben buldum. Arkadaşlarıma rica ettim, buldum. Teker teker de kendisinin yüz yüze kalkar bantlarını da koyarım. Canlı bantları da var. Onu da söylüyorum. Benim kadar hiçbir Ankara güçlü olamaz. Onu bir kenara koyalım. Ha, ikincisi burada laf vuruyor. Yani benim benim kızlarım e, kulüp yönetmek gibi dertleri yok. Benim oğlum Ahmet Gökçek Ankaragücü'ne başkanlık yaptı. Ankaragücü'nü bıraktığımızda o sene ilk üçü oynuyordu takım. Aşağı düştü. Sporu sevmek. Benim oğlum spor akademisi mezunu. Başka ne yapacak? Spor akademisi mezunu kendi mesleğini yapıyor. Bu da mı suç?
Senin kızın ne anlar? Tabii anlamaz. Elbette böyle bir şey yapamazsın. Ama sen samimi değilsin. Ben sana samimi olmadığını şu belgeyle ispat edeceğim. Bakın bu Türkiye Futbol Federasyonu'nun Mansur'un ilk aşağıyı göstereceksiniz. Heh. Mansur'un ilk belediye başkanı olduğu sene Beypazarı sporu düşürdüğü yer. Neresi? Sondan ikincilik. Niye elini uzatmadın Beypazarı'na? Bu kadar sporu seviyordun. Sahtecilik olmaz Mansur'cum. Sahtecilik olmaz. Beypazarı'nı geldiğin yıl düşüren adamsın sen. Ne Ankaragücü'ne yardım edeceksin? Hadi açıkla bakayım. Bir de böyle somut hale getir. Şu kadar lira vereceğim. Ben belediye başkanlığı zamanında sadece belediyeden Ankaragücü'ne, belediye meclisimin oyuyla tabii arkadaşlarımın oyuyla on trilyon para aktardım sadece oradan. beş trilyon da şirketlerden aktardım. Sen ne yapacaksın? Hele bir söyle bakayım ya. Pazartesi de stat açılıyor. Ankaragücü oynayacak orada. O stadı ben yaptım. O stadı ben yaptım Mansur. Dolayısıyla böyle edebiyat yapma, Ankara güçlük edebiyatı. Ankaragücü kimsenin tek elinde değil. Ankaragücü'nün içinde AK Partililer de var, M H P'liler de var,
C H P'liler.
C H P'liler de var. Senin şeyinde e, ne derler ona, sunum yaptığında tutturmuşsun Ankara güçlü, C H P'li Ankara güçlülere bir pankart. Toplasan elli ila yüz kişi. E nedir? Ankaragücü C H P'yi destekliyor. Hadi canım sen de. AK Partilisi de M H P'lisi de seni desteklemiyor. Milliyetçi olup da seni destekleyen adam olur mu? Sen Milliyetçi Parti'ye ihanet eden adamsın. Nasıl seni destekleyecek?
Peki.
Bırak bunları.
Sayın Gökçek.
Ha. Ha, bu arada, bu arada
Sesiniz Allah'tan Allah'tan e, sesiniz kısık bugün <laughs> yani.
açıldı, açıldı, açıldı. <laughs> Son bir söz söyleyeceğim.
Sesiniz kısılmasaydı.
Son bir söz söyleyeceğim. O da bir gazeteci arkadaşım. Adı Abdülkadir Selvi. Söylemiş olduğu laflar çok ağrıma gitti de onun için söylüyorum. Abdülkadir Selvi, bugün dinledim beni yüzde yüz. Yeniden Perşembe günü Hande'nin programına çıkacağım. Buradaki anlattığım hangi hususların Mehmet Özhaseki'nin oy kaybetmesine neden olduğunu somut olarak söyleyeceksin. Yoksa gazeteci değilsin. Bırak gazeteciliği.
Evet. Peki Sayın Gökçek, e, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi bir performansınız vardı bugün.
Elhamdülillah.
Ben e, müdahale etmeme, soru sormama bile gerek kalmadı.
Bak bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim. Ben hayatta pek çok programa çıktım.
Evet.
Davam için çıktığım her programda Allah'ın izniyle Cenab-ı Allah bir belagat veriyor. Bunun da böyle olduğuna inanıyorum. Benimki dava meselesi. Ankara'yı sola kaptırmama meselesi. Ankara'yı Amerikan güdümlülerine kaptırmama meselesi. Amerika'yı, pardon, Türkiye'yi FETÖ'cülere kaptırmama, P K K'lılara kaptırmama. İşleyemedik bu akşam. Hedefi doğrudan doğruya bunu düşüyor.
Haftaya işleriz inşallah.
İşleriz inşallah.
Türkiye'yi ve Türkiye'deki bütün vilayetleri başta Ankara olmak üzere FETÖ'cülere, C H P'ye, H D P'ye, arkasındaki güçlere kaptırmayacağız. Burada kalkıp da ekonomiyi bahane edip, ekonomi bahane ederek AK Parti'yi ve M H P'yi cezalandırmaya kalkmayacağız çocuklarımız için.
Peki.